Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden aldığımız veriler çerçevesinde 10 Nisan'dan itibaren 13 Nisan akşamına kadar ilimiz Düzce'yi de kapsayacak şekilde bölgemizde zirai don uyarısı verilmiştir. Valiliğimiz ve muhtarlıklarımız düzleminde vatandaşlarımıza zirai don kapsamında tedbir almaları konusunda uyarılar geçilmiştir. Bugün de şu anda Musa Baba köyümüzde çiftçilerimizin zirai dona karşı almış oldukları tedbirleri yerinde incelemek amacıyla tarım teşkilatımızla beraber bizler de sahadayız. Maalesef zirai don olayları ilimizde yüksek rakımlı kesimlerde özellikle fındık olmak üzere bazı meyve ağaçlarında kısmi şekilde hasar verdiğini sahada çalışan tarım teşkilatımız raporlamış durumda. Buradan çiftçilerimize karşı devam eden don olaylarına karşı tedbirlerini almaları konusunda tekrar bir hatırlatma yaparken TARSİM diye adlandırdığımız tarım sigortaları devletimiz tarafından desteklenmekte. Poliçe bedelinin %50'si devletimiz tarafından karşılanmakta. Vatandaşlarımızdan TARSİM'i bulunanlar zirai don kapsamında meydana gelen hasarlarda poliçe çerçevesinde tarım sigortaları tarafından zararları karşılanacak. Bu noktada TARSİM yetkilileri ve İl Tarım Müdürlüğümüz personellerince sahada çalışmalar yapılmaktadır. Bugün Musababa köyümüzde vatandaşlarımızın zirai dona karşı almış olduğu tedbirlerden sisleme yöntemini hep beraber izledik. Vatandaşlarımız sislemenin yanında balya yakma gibi don olaylarına karşı bahçelerde farklı ısı tedbirleriyle don zararının asgari seviyede atlatılması konusunda çalışmalarını yapmaktadır. Tarım teşkilatımız, ziraat mühendislerimiz de vatandaşlarımız da bu noktada kılavuzluk yapmaya devam etmektedir. Vilayetimizde 750 bin metrekarelik alanda, 750 bin dekarlık alanda ziraat faaliyeti bulunmakta. Bunun 665 bin dekarında ise fındık tarımıyla uğraşılmakta. Yani Düzce'de tarım denilince neredeyse %95'ini fındık diyebiliriz. Özellikle Yığılca ve Kaynaşlı ilçelerimiz olmak üzere yüksek rakımlı kesimlerde maalesef fındık bitkimizin zirai dondan kısmen etkilendiğini bizler de tarım teşkilatlarımızda müşahede etti. Bu belli bir rekolte düşmesine sebep olacağını şu an için gözlemlemiş durumdayız. Arkadaşlarımız saha taramalarını tamamladıklarında zararın miktarı tam olarak ortaya çıkacaktır. Gerek Düzce Tarım İl Müdürlüğü görevlilerimiz olsun, gerekse TARSİM yetkilileri bu noktada saha taramasına devam etmektedir.